nokta com'dan merhabalar. Gördüğünüz gibi helyum tüpümüz burada. Tek kullanımlı tüpümüz. Kesinlikle yanıcı değil ve güvenli yüzde yüz. Çeşitli balonlarımız var. Standart özelliklerde metalik veya normal on iki on üç inç balonlardan yaklaşık olarak yirmi tane tam olarak doldurmaktadır. Büyük boy folyo balonlardan ise doksan doksan altı santimliklerden iki adet rahatlıkla doldurmaktadır. Hemen bir tane örnek göstereyim nasıl kullanıldığına dair. Şu anda takılı olarak görüyorsunuz. Bu şekilde gelecekse koruma kapağı ile beraber gördüğünüz gibi aparatının üzerine geçiriyorum. Çok sıkmadan sadece boşluğunu alıyorum. Daha sonrasında balon, balonumun ağız kısmını oturtuyorum ve yavaşça çevirmeye başlıyorum. Sıkıca tutuyorum ki buradan kaçmasın. Biraz sonra dolmaya başladığını göreceksiniz. İstediğim kadar dolduruyorum ve tekrar çevirerek kapatıyorum. Gördüğünüz gibi bırakmıyorum buradan çünkü bıraktığım anda balonum sönecektir. Yavaş yavaş parmağımla tutarak çıkartıyorum. İstersem herhangi bir iple veya kendinden balonumu bağlıyorum. Gördüğünüz gibi uçan balonum hazır. Dünya standartlarına uygun bir tüp. Tek kullanımlık, kesinlikle tekrar doldurulamıyor. Taşıması ve kullanması çok kolay. Partivitrini nokta com'dan rahatlıkla temin edebilirsiniz. Teşekkür ederim.